Ben Kuruca Köyü'nden, sakinlerinden Hacı Adem'im. Annemden ben altı aylık kalmışım. Babamdan yedi yaşındayken kaldım. Kimliğim ama zay oldu, ama efendim söyleyeyim hiç alınmadı. altı yaşını girdim, kimliğim yok. Buraya bir nüfus memuru gelirdi bizim köyümüze. Geldim, vardım yanına dedim benim nüfus kimliğim yok. Dedi ki o da bu çocuk ne diyor? O da dedi kiler bizim yaşlılarımız, bu çocuk dediler yetim kaldı. Efendim söyleyin anadan babadan öksüz anası kimlik alındı mı alınmadı mı dediler. Bana kırk altılı dilekten bir nüfus kağıdı kesiverdi nüfus memuru.
bin dokuz yüz kırk altı.
bin dokuz yüz kırk altı.
Esasen kaç doğumun?
He?
Aslında kaç?
Aslında otuz yediliyim ben. otuz yedide olmam lazım. Emsallerim. Onda kırk altılı dilekten bir nüfus kağıdı. Emsallerim gitti, kimi evlendi, kimi efendimize asker oldu. Ben ta bebek gibi oturup duruyorum. Avukat Kemal Bey vardı. Danıştım ona, dedim ya böyle böyle dedi, sen dedi mahkeme vereceksin. Mahkeme verdim. Oradan iki şahit dinlettim. İki kişi dedi, biri, biri dedi komşularımdan, biri dedi efendim oğlum vardı asker ettim, biri dedi kızım vardı gelin ettim derken öylelikle bir şey oldum. kırk bir zor indirdim.
kırka indi.
Ha, kırk indirdim. Daha ne yapmamız lazım gelir?
Daha halen şu anda kimlikte kırk mı?
kırk tabii. kırk, otuz yedi.
Esasen otuz yedi. Kim var amca senin akranın burada yaşayan?
Benim akranım Ölen Bahane vardı.
Ha tamam.
O. Ölen bir Zekiye vardı. O. Mürfet vardı benim emsalim.
Tamam.
Efendim söyleyin. Halil Erol var.
Halil dayı.
He. Burada Ahmet Akçam var. Bunlar benim emsalimdi.
Sen askeri kiminle gittin?
Askeri ben Musafet Çevik, Fevzi Yüksel, Mehmet Yücel, Mehmet Bülbül, ben,
Onlar kırklı yani öyle mi?
bunlar kırklı, kırklarına var gittim, asker oldum.
He.
Ee, Balıkesir'in Edremit'te asker oldum. Burada üç ay eğitimden sonra Çanakkale İzni'ye geldim. Çanakkale İzni'de üç ayda burada kaldım, şeye, iktisat eğitimine. Buradan İstanbul Rami Kışlası'na geldim.
He.
Rami Kışlası'nda dururken Koç Alay'dan ben gittim Çankırı'ya, ateş, şey, Ateşler Bursu'na gittim. yüz altılık havanın Ateşler Bursu'na gittim.
He.
Orada üç ay eğitim gördüm. Orada çavuş oldum, geldim.
Böylelikle terhisim oldum.
Amca yirmi dört ay mı askerlik yaptın? iki yıl mı?
yirmi dört ay yaptım.
iki yıl. İzne geldin mi buraya?
Geldim. İzine geldim.
He.
İki, iki, iki sefer izine geldim.
Amca peki sen babanın kardeşi yok muydu hiç?
Bir bayram izni geldim. Yok, yoktu babamın kardeşi.
Ha, te, hala mala yok muydu?
Hiç yoktu. Zaten tek oğlanmıştık.
Tek olan.
Ben de tek oğlan kaldım. Ben dedi kardeş, abla, şey yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sabahattin.
Aleykümselam.
Hiç ne şu var, seksen olacak böyle.
E?
Cuma var mı bugün?
Ya gittim işte Hacı Fehmi'ye kadar gittim Cuma'ya.
E?
Burada işte hastalıkla gelmesine demişler dedi. Bir şeyler bir şeyler dedi. Hacı Mustafa.
Ya üşürler burada yok yani.
Burada yok, burada yok.
Burada yoksa kitlem ben be. Burada yoksa kitle.
Sabahattin kim büyük?
E?
Kim büyük? Amcam mı büyük, sen mi büyüksün?
Ben, ben
Ana, anadan bu büyük.
He.
Yaştan ben büyüğün, şey,
askeri, askeri giderken gidersen
Kimlikte.
e, kimlikte ben büyüğün
ha kimlikti bu büyük.
Sen kaç doğumlusun?
otuz dokuz.
He, amcam otuz yedili.
Ya.
Sen fotoğraf çekiyorsun gibi geliyor mu?
otuz yedi olmam lazım.
Video çekiyorum amca. Ee, Sabahattin video çekiyorum, video.
He? <laughs> Çek çek arasını kıyma.
He.
Efendim söyleyeyim. İşte böylelikle ana baba şey, ya oğlum ya oradan dizine kalır, ya orada irk var, indirmişsiniz indir.
Kuşlar görünüyor mu?